<laughs> Ne yapayım? <laughs> Neyse. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zaptiye Osmanlı'nın 11. bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ben normalde 11. bölüm çıktım ama o da ders çıktı. 11. bölümde bir tane vazife yapmıştım. O da çetelerle mücadeleydi. Önce öbür vazifenin açılması için haraç vakasına. Öldüm galiba. Neyse. Orada bir yerde şurada abdest yeri varmış. Merhabalar, merhabalar. Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Evet, şimdi vatandaş aracı bağlamışlar. Soruların gelmesini bekleyin ve onları ödelim. Şu interneti kapatma. Ay sürekli unutuyorum. Tamam. Adamların gelmesini beklerken yani çok uzun zaman geçiyor. Gazanfer, Orhan ya da Avni Paşa'yı almadım. Çünkü ölürlerse vazife bitiyor. Ya da araç vakası sonsuz bile. <laughs> Anam. Ha. Aa, fazla düştü. Ha. Hadi be, tutmadı. Hı. Şu oyunda FPS modu gelse güzel olur bak. Acaba Zaptiye Osmanlı 2 FPS modu gelecek mi? Bilenler varsa yoruma yazabilir mi? Aha geliyor. Var. Vazife tamamlandı. Kolay oldu. Tamam. 20.203 akçemiz var. Öbür vazife şurada. Daha ana görevlerden, daha asıl görevlerden hiçbiri açılmadı.
Benim bölümlerden burada neyse. Bu Kavala'nın ilk vazife kapan, kundak, takip, ihanet. Son bölüm ihanetmiş. Acaba o bölüm Avni Paşa bize ihanet mi ediyor? İşte, Avni Paşa bize ihanet mi ediyor? Yoksa söyleyecek değil herhalde. Ama senin için şu an okuyabiliyorum. İçini okuyabiliyorum Avni Paşa. İçinden bize neler yapacağını söylüyorsun. Bunu biliyorum. Şu an içinde ne olduğunu da söyleyeceğim. İçinde altın bir noktanın içinde bir zabit var. Bunu bizi kandırmak için yaptığını biliyoruz. Gel buraya, cezalısın. Cezalısın, gel buraya. Seni mahkemeye veriyorum. Gel, 18 yıl sonra cezasını şimdiden çek. Bak ya da 2 yıl mı ne işte. Ha, namaz vakti gelmiş. Bak namaz vaktinin geldiğine dua et. Şu an yaşadığına da dua et. Oyun seni öldürtmüyor. Ben niye bu videoda Avni Paşa'ya bu kadar kin kustum ya? Şu an bizim çok sevdiğimiz bir zabit. Yani ama şu an. Bak. Sonraki vazife önce şuraya. Tamam. <laughs> Dun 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 dun. Allah'ım bütün karizma yerle bir oldu. Gizli emanet varmış. Ama onu sonra alırız. Ya bizim zabitleri alsam mıydım ya, neyse. Şimdi sonraki vazife. Bir de sonraki vazife 220 akçe 4 tecrübe. Haraç vakası 300 akçe. De. Ben o zaman haraç vakası yapsam tam daha karlı çıkıyoruz ama hikayenin ilerlemesi için sonraki vazifeleri yapmamız gerek.
Kiliseye ibadet için gelenlere haince saldırı düzenleyecek suçu Müslümanların üzerine atmayı amaçlayan bir bozguncu çetesi ortaya çıktı. Atmak istedikleri suçu onlara iade edin. Ya. Tamam. Neredeymiş? Beyaz atın orada. Aa, olamaz. Bir dakika ben oraya... Oo çok adam var, çok adam var. Allah'tan namazımız var. Şurada da var biliyorum. Aa adam. <laughs> Tünemiş oraya. Çekilin, Allah razı olsun dayı. Önümden geçtim, bana siper yaptı. Namazdayken adamın dibine vuruyorum. Dağa taşa sıkıyor. Tamam, şu an iş şakaya almamalıyız. Çünkü gerçekten biraz canım gitti. Ya Allah. Şu an ben istesem Tuğrul Bey'in yadigarını alabilirim. Ama Bursa işlemeli çelik zırh için bekliyor. Allah'ım şurada birinden cam mı çıkmıştı ya? Anam. Bana can. Sen çok oldun bak. Ha vallahi ondan can çıktı. Ama ben oraya nasıl çıkacağım? Aha. Allah. Anam. Ha şundan da can çıktı. Oo şundan da can çıkmış. Çok iyi. Allah. Aşağıdaki odunla oynayabiliyor mu? Yok. Evet, atla beraber gözetiyoruz burayı. At ama ağaca bakıyor. Yani ben gözetiyorum. <laughs> Ve anam vazife tamamlanmamış. Bir anda ne kast diyor.
Vur. Korktum. Aha. Tamam, bu da bitti. Aha. Asıl vazife. Asıl vazifelerden biri açıldı. O asıl vazifelerden biri neydi ya? Mutlu oldum, evet. Evet. Kapan vazifesi açılmış. Tamam. Güzeldir. Oley. Kapan vazifesini açtık. Heh. Rumeli'deki isyancılara silah ve mühimmat götüren bir komiteci kervanın Kavala kırsalındaki bir handa köşeye sıkıştırdı. Gitmelerine izin vermeyin. Direkt atın üzerinde doğrulttu bizi. Aha, bir sürü canı olan kişi var. Zabitler mi onlar? Evet. Bayağı bütün kaçmalarına izin vermiyoruz. Saklanın zabitler. We love zabit. Sis, sis, sis. Şuradaki birinden can çıktı, gördüm. Zabitler ölmeyin. Aa şunlar. Bunların arkasında can var. Şey, ne olur ben onları... <laughs> Allah'ım zabitlerin şunların mermi asılı. Başkanıza da. Başkasının sırtında can vardı. Var değil mi? Yok muydu? Ha, varmış. Evet, teşekkür ederim. Oha! At kadar kutu. Allah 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 Allah. Bütün mermileri almam gerek. Bayağı az kaldı. Tamam. Abiler Allah razı olsun da hiçbirinizin canı gitmemiş, iyi. Ya ben sizi çok pis vurdum, ya siz kendiniz çok pis vurdunuz, ya da oyun zabitlerin canını götürmüyor. Allah Selman Özekici ile bir tane arkadaşı vardı bu oyunu yapan. Aha! Vurun onları. Pardon. Bir araba kaçıyor mu? Nerede? Nerede lan? Ha, gördüm.
He. Tamam öldü o, tamam. Anam şuna ne olmuş? Neyse bak. Bakmaya zaman yok. Saklan. Ama bak sen. Allah'ım zor vazifeymiş. Siz de bir gidin be. İçeriye daldık. Başkanızda can var mı? Eğer sırtında canınızı zabit görürsem aslen teğmen yazıyorum. Bir dakika, ben şuradaki düğmelerden anlarım. Siz zaten teğmenmişsiniz. Aa! Alan az canım kaldı bayağı. İçeride canlar birikmiş ama. Bir araba daha kaçacaktı, ona da izin vermedi. Bu arada Selman Özeki değil, Selman Özkeçeci. Ya bir tane arkadaşı vardı bu oyunu yapan. Allah'ım al sana ha. Aa! Allah'ım mermim bitmiş. Ben de diyorum niye ateş etmiyoruz? Tabii gidin be. Allah Allah. O can çıktı ondan. Güzel. Oğlum size de. Ondan da can çıktı. Tamam güzel. İyi şu an. Benim sıkıntımız da çok yok gibi. Bir tane adam solda duvara girmiş. Her şey harika gidiyor şu anda. Abi söyleyeceğim, bu atı iyi ki burada durdurmuşuz çünkü şu burayı koruyor. Evet. Buraya saklanabiliyoruz. Aa, oo. Yok artık. Yanlışlıkla zabitlerden biri galiba beni vurdu. Canınız sağ olsun.
Hocam keşke stok bulunsaydı. Ölün be. Allah Allah. Şu attakiler de çok oldu ya. Ben kimi vuruyorum? O kadar. Bir araba kaçıyor. Hı. Heh, ikisi de gitti. Güzel. 2 mi 3 mü ne, o kadar araba indirdim. Oo! Yok artık yani. Bunların bir bıçakla atınca daha çok can çıkma ihtimali vardı. Son bıçağım. Aslında içeride neredeyse sınırsız can var ama. Ya kaybedecekmişim gibi hissediyorum. Çok korkuyorum. Yeter be. Yetmezmiş. Allah'ım ne olur bana bir can bağışla ya Rabbim. Allah! Ya hak! Şu an bu canla geçersem hem ne fena olur. Artık o adamların kendileri çıkmalarını bekleyeceğim. Ya bunlar niye bitmiyor? Şimdi içeri gireceğim desem. Şurada bir atın içinde bir tabur adam var. Mermim bit. Arkadaşlar ben kamera arkasına geçerim. Ya da kamera arkasında geç. Ya da kamera arkasında geçeyim. Vazife tamamlandı arkadaşlar. Ayrıca bu vazife Rami'deki hususi vazifeden daha fazla verdi. Evet. Ha. Ana. Kavala sınır karakolu ve paşanın evi. Harikaymış lan. Biz ne yapacağız?
Aa bakın arkadaşlar bu biziz. Hı? Ben ne yapıyorum? Bizim peşimize düştü. Demek ki burada böyle asil yürümek gerekiyor. Ben içeri girebiliyor muyum? Ya niye giremiyorum? Ben nasıl gideceğim? Lan nereye? Nereye gitmemizi bekliyorum? Burası Kavala sınırıymış. Ben ne yapacağımızı bir bulayım arkadaşlar. Okun gösterdiği yere gidelim bakalım. Ok nereye gösteriyor acaba? Şurası mı? Haritada yok ki nereye gösterdiğine bakacağım. Evet aynen buraya gösteriyor. He tamam. Oraya geldik de şimdi. Aa. Madem bizi buraya ışınlayacaksınız. Niye yaptınız bunu he? Neden? Ayrıca bir de bir şey de saçma. Biz oraya girince nasıl buraya ışınlandık? Bir de madem buraya ışınlanacağız. Neden? Yani. Neyse. Hadi bakalım son bir vazife daha. Aa, namaz vakti gelmiş. Galiba az önceki yeri biraz nostalji yaşayalım diye yapmışlar. Yalnız bence saçma yani. Oradan girince buraya ışınlanmamız falan. Ben de dedim acaba oranın içinde bir görev mi var? Onu mu yapacağız böyle? Heyecanlandım. Güzel olurdu. Bu yeni vazifeler güzelmiş. Tamam. Sonraki vazifeye.
Gece vakti şehir girişindeki kahvehaneye çöreklenerek gelip geçenlerin parasını malına el uzatan haramiler türedi harama uzattıkları ellerini kırın. Arkadaşlar bir vazife daha yapalım dedim ama sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Artık söylemeyeceğim neyi beklediğimi.